Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe Trabzonspor'un yıldızı için transfer yarışında ve bu transfer yarışında Galatasaray da devrede. Süper Lig'de zirve yarışı veren Galatasaray ile Fenerbahçe'nin Trabzonspor forması giyen 28 yaşındaki oyuncuyla ilgilendiği iddia edildi. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray ve Mourinho'nun çalıştırdığı Fenerbahçe'nin transfer çalışmalarında yine karşı karşıya geldiği iddia ediliyor. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray'ın Trabzonspor'da forma giyen deneyimli futbolcuyu kadrosuna katmak istediği aktarıldı. Portekiz basınından O Jogo'daki habere göre Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Trabzonspor forması giyen Simon banza ile ilgilendikleri aktarıldı. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bonservisi Braga'da bulunan 28 yaşındaki yıldızın transferi için harekete geçtikleri aktarılıyor. Simon banza için Trabzonspor ile Braga arasında yapılan anlaşmada 25 milyon euroluk satın alma opsiyonu maddesi var. Trabzonspor'la olan kiralık kontratı sene sonunda bitecek olan Simon Banza'nın Braga ile kontratı 2027'de bitiyor. Braga ile kontratında 40 milyon euro serbest kalma maddesi olan Simon banza için Trabzonspor sezon başında 2 milyon euro kiralama bedeli ödedi. Simon banza Trabzonspor'da 28 maçta şans buldu. Deneyimli forvet bu maçlarda 20 gol kaydetti. Demokratik Kongolu Santford takım arkadaşlarına 5 gol pası verdi. Lens altyapısında yetişen Banza daha sonra Titus Petange, Famalicão ve Braga'da oynadı. Simon Banza'nın güncel değeri 15 milyon euro. Simon banza milli takımında 13 maçta şans bulmuştu. Kiralık mukavelesi sene sonunda bitecek olan Banza için Trabzonspor oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Braga ile temaslarını sürdürüyordu. Fakat Portekiz ekibinin yüksek talepleri karşısında Bordo Mavili ekibin Banza için beklemeye geçtiği ve transferin çıkmaza girdiği aktarıldı. Bu nedenle Trabzonspor farklı arayışlara yönelirken Simon Banza'nın da yeni adresi netleşebilir. Gelen bilgilere göre bazı Serie A takımları da Simon Banza'yı gündemine aldı. Braga Simon banza için istediği bonservis bedelinin karşılanması durumunda 28 yaşındaki forveti bırakmaya yanaşsa da gelecek sezon oyuncunun yeniden Portekiz'de görev alabileceği de iddia ediliyor.